Tren gelir baş başa, içinde var bir paşa, içinde var bir paşa. Sağ yanım yaralıdır, tabibe gönder beni. Sağ yanım yaralıdır, tabibe gönder beni. Tabibe gönder beni. Tren gelir aralı, tren gelir aralı, içinde var.
Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı ve Kars'ın kurtuluşunun yüz beşinci yılını kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız. Ulu Önder Atatürk'ümüze, silah arkadaşlarına ve sonsuz şükran ve minnetle anıyor, mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Dayanışmanın ve birlikteliğin çok kıymetli olduğu bu günlerde birlik, beraberlik ve dayanışma içinde daha nice güzel günlerde buluşmak dileğiyle teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağına sağlık, hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Kıymetli hemşehrilerim, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Öncelikle, öncelikle Kars gerçekten Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri. Tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle, aynı zamanda insanlarıyla çok güzel. İstanbul'un bu kadar kozmopolit ortamı içinde kendi kültürünü yaşatan insanlarıyla bizim Ataşehir'de Kars olmadan, Karslı komşularımız olmadan Ataşehir olmaz dediğimiz bir ilimiz. Tekrar sizinle birlikte burada olmak benim için çok kıymetli. Bunu söylemek isterim. Bu derneklerin yeri çok ayrıdır. Memleketlerinden binlerce kilometre uzakta kültürünü yaşatmaya çalışan, birçok fedakarlıkla bu dernekleri ayakta tutan, sizleri bir araya getiren bütün yönetici arkadaşlarımıza, kuruluşundan bugüne katkı sunan bütün hemşehrilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Diğer taraftan yüz iki yıl önce Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Cumhuriyet idealiyle yola çıktıklarında da ülkenin dört bir yanı düşmanlar tarafından çevrilmişti. Zor şartlarda Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış bir ülkede Cumhuriyet hedefini koydular. Cumhuriyetin hedef konulmasının temelinde eşit yurttaşlık yatıyordu, özgürlük yatıyordu, adalet yatıyordu. Bundan yüz yıl sonra bugün adalete ne kadar ihtiyacımız olduğunu görüyoruz.
Bugün yüz yıl aradan geçmiş özgürlüklere ne kadar ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Bugün yüz yıl geçmiş eşitliğin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, Kars'ın Digor'unda doğmuş bir çocukla İstanbul Nişantaşı'nda doğmuş bir çocuk eşit olsun idealiyle Cumhuriyet'in temellerini atmıştı. Bugün ben burada belediye başkanı İstanbul Malatya'da doğmuş gelmiş bir kardeşiniz olarak bunun en önemli sebebi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyetidir. Bunların hepsi Cumhuriyet sayesinde. Cumhuriyetimizi korumamız gerekiyor. Cumhuriyetimizi yükseltmemiz gerekiyor. Cumhuriyetimizi daha ileriye taşımamız gerekiyor. Tekrar Kars'ın Kurtuluş Yıldönümü kutlu olsun. Ataşehir, Kars'ın İstanbul'daki bir yansıması demek. En çok ikinci Sivaslıları tabii hep ayırıyoruz. Sivaslılardan sonra kim en çok Ataşehir'de yaşıyor diye sorarsanız en çok Kars nüfusuna kayıtlı komşularımız var. Biz de burada sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Tekrar bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Saygılar.
Hem Karslı komşularımızla buluştuğumda ben şunu ifade ediyorum. Esasen ben de Kars kültüründen bir takım kublelerle yetişmiş bir kardeşiniz, bir e, yoldaşınız, yol arkadaşınızım. Nitekim Artvinliyim bildiğiniz üzere. Artvin'de Kars gibi Kafkasya kültürünün esintilerinin sirayet ettiği, zaman zaman aynı türküleri dinlediğimiz, sizde ismi farklı olan, bizde farklı olan, aynı e, coğrafyanın insanlarıyız. Bu doğrultuda ben Kurtuluşumuzun yüz beşinci yılını kutluyor. Allah bir daha ne Kars'ımıza ne ülkemizin hiçbir şehrine tutsak esir altında kalmayı nasip etmesin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Toplantının ev sahipliğini çok kıymetli bir hemşerimiz üstlenmiş. Salonun belki çok büyük bir bölümü, demin de sordum, hemşerilerimizden oluşmuş. Burada bir ayrım yapıyor değilim. Sadece kurtuluş heyecanımızı paylaşmak istiyorum. Bizim için Ekim ayı son derece önemli. yüz iki, yüz dört ve yüz beş rakamları bizim için çok önemli. Cumhuriyetimiz, o destansı Cumhuriyetimizin ilanının üzerinden yüz iki yıl geçmiş. yirmi dört Ekim, altı Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Atatürk Kars'a gitmiş ve Cumhuriyet'in bugün Kars'ımızın kurtuluş günü. Bizim için Ekim ayı çok önemli. O nedenle ben Kars'la Cumhuriyet'i ayıramayacağım. Birlikte konuşacağım. Çünkü ben Karslı olduğum için o kitapları, o topraklarda doğmuş, o topraklarda büyümüş, ayazında, kışında donmuş, sokaklarında düşmüş, kayıp düşmüş birisi olduğum için o kitapları yazdım. Mardin'de doğup büyüseydim bir Mardin kitabı da yazardım.
Atatürk'ün bana verdiği kadın haklarıyla beni Kars'tan alıp bir baltaya sap ettiği için teşekkürlerimi sunuyorum. Ülke kan ve barut kokuları içinde kurtuluş mücadelesi verirken kadını, gençliği, eğitimi, uygarlığı, çağdaşlığı, laikliği, Cumhuriyet projelerinin temeline oturtan Büyük Atatürk'e minnet borcum. Bize kadın erkek eşitliğini sağladığı için. Ben çok gurur duyuyorum memleketimde. Bizde töre cinayeti işlenmez. Bizde kadın erkek aynı barın halayında, bizim topraklarımızda kaç göç nedir bilinmez.
Gelmiyor, acep ne iştir? Redim sesi var, bakın çantasında. Acep nesi var, bir çift kundurayla, bir de.